Herkese merhabalar. Bugün sizlere davet sofralarına yakışacak, oldukça basit, bir o kadar lezzetli ve doyurucu bir yöresel yemek tarifim var. Tarif için öncelikle 10 adet tavuk bageti derin bir tencere içine koyun. Üzerlerine 1 adet orta boy soğanı ve 1 adet orta boy havucu iri iri doğrayıp ekleyin. Ardından 2 adet defne yaprağı, 10 adet tane karabiber ve biraz tuz koyun. Daha sonra tavukların üzerine 2 litre su dökün. Tencereyi ocak üzerine alın ve kapağını kapatın. Kaynadıktan sonra kısık ateş üzerinde tavuklar yumuşayana kadar pişirin. Diğer tarafta geniş bir tencere içine 2 yemek kaşığı tereyağı ve 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyup ısıtın. Yağın üzerine 1 adet orta boy ince ince doğranmış soğan ekleyin. Soğanları hafifçe yumuşayana kadar kavurun. Kavrulan soğanların üzerine 3 su bardağı yıkayıp suyunu süzdüğünüz pirinçleri koyun. Pirinçleri soğanlar ile birlikte tane tane olana kadar sürekli karıştırarak kavurun. Ardından kavrulan pirinçlerin üzerine damak tadınıza göre tuz, 1 tatlı kaşığı dolusu kuru nane, 1 çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı kimyon koyun. Pirinci baharatları ile birlikte 3-4 kere karıştırın. Daha sonra kavurduğunuz pirinci ocaktan alın. 28-30 santimlik bir fırın kabının içine koyup kabın tabanına eşit bir şekilde yayın. Ardından pişen tavuk bagetleri tencereden alın. Pirincin üzerine tavuk bagetleri güzelce sıralayın. İsteğe göre bagetlerin deri kısımlarını çıkartabilirsiniz. Bu tarifi beğendiyseniz beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı da bize iletmeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz bu tarifin malzeme listesi ve detayına videonun altından ulaşabilirsiniz. Ardından pirincin üzerini geçecek kadar yaklaşık 4,5-5 su bardağı haşladığınız tavuğun suyundan dökün. Son olarak küçük bir kase içine 1 çay kaşığı domates salçası koyun. Salçanın üzerine az miktar tavuğun suyundan döküp açılmasını sağlayın. Ardından sosu fırça yardımı ile tavuk bagetlerin üzerine hafifçe sürün.
Tavuk büryan, tavuk kapama ve Trakya kapama olarak bilinen yemeğimiz pişmeye hazır. Önceden ısıtılmış 190 derece fırına verin. Pirinçler tamamen suyunu çekip tavukların üzeri kızarana kadar yaklaşık 25-30 dakika pişirin. Yemeğiniz piştikten sonra fırından çıkartın. Üzerini büyük bir tepsiyle kapatın. Bu şekilde 20 dakika kadar demlendikten sonra servis edebilirsiniz. Sofralara çok yakışacak bu tarifimizi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.